Merhaba dostlar, ben Game of Turkey kanalından Mustafa ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha tekrardan beraberiz. Bugünkü videomuzda ne konuşacağız arkadaşlar? Bugünkü videomuzda Er Meydanı ile alakalı önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Er Meydanı ile alakalı önceki videom var, onu izleyebilirsiniz. Ee, belki bir sonraki etkinliklerde de aynı şekilde beraber bu e, Er Meydanı'nda oynarız veya videomu güncellerim. E, zaten kartlar bölümünde çıkmıştır şu anda Er Meydanı etkinliği hakkında. Ancak bugün önemli bir konuya özellikle değinmek istedim çünkü bunu benden istemişlerdi. Bugünkü konumuz nedir arkadaşlar? Bugünkü konumuz e, Er Meydanı'nda istediğimiz vezirle saldırma veya vezir değiştirme olarak geçer. Bunu yapacağız sizlerle. Şu anda daha kolay olabilmesi adına V I P beş hesabından, hesabımdan yapacağım. Ee, şu anda dövüş hakkım var. Dövüş hakkımı kullanacağım. Evet, kolay bir, güçsüz bir vezirim geldi Allah'tan. Boşa gitmemiş oldu. Peki biz nasıl değiştireceğiz? Gördüğünüz üzere Semiz Ali var. Semiz Ali'ydi galiba bu, evet. Ee, Semiz Ali vezirim var ve benim bu vezirim çok güçsüz bir vezir. Ee, ben bu veziri arkadaşlar değiştirmek istiyorum. Aynı şekilde rek-, rakibim değil, rakibim de değişecek. Bu son Yeniçeri hesabı benim yan hesabım, çok önemli değil o. Buradan vezirimi seçiyorum. Direkt ota şeyle, e, savaşla halledeceğim. Şuradan iptal tuşuna basıp otuz iki veziri de yendim, geçtim. E, geliyorum bakın dövüş kısmına ve güçlü bir vezirim geldi. Hiç değiştirmeme bile gerek yok. Dediğim gibi ilk seferde de geldi oluyor bunun. onuncu seferde de geldi oluyor. Bir kere hatırlıyorum bana on yedinci seferde de diğer vezirim gelmişti. Ama şunu da söyleyeyim sizlere, günlük dört tane dövüş hakkınız var. İçlerinden bir tanesi mutlaka güçlü vezirlerinizden bir tanesi geliyor. Geriye kalan vezirlerinizde de, e, mutlaka, e, vezirlerinizi bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi vezirinizin taktiği, değiştirme taktiği, şurada dö-, dövüş kısmına girdiğinizde karşınıza güçsüz bir vezir geldiyse şuradaki, e, buna daha çok dergi deniliyor. Bu kısma artık ne diyorsanız ismine gazete diyorlar. Ne dersiniz artık? Bu kısım duyuru diyorlar, her neyse. Buradaki kısımdan herhangi birine saldırmak, intikam mektubu harcamak amacımız. Aynı şekilde bunu baskın fermanlarıyla da gözetlemiştim. Baskın fermanı atarak rakiplerinize. Oradaki kısım da değişebiliyor. Aynı şekilde intikam alarak, intikam kısmını görüyorsunuz şu anda. Birilerinden intikam alarak aynı şekilde dediğim gibi burada e, intikam mektubu harcıyoruz. İntikam aldığımız zaman da oradaki vezirin değiştiğini göreceksiniz. Bu kısımda kayıtlar kısmı var. Buradan da aynı şekilde intikam alabilirsiniz. Gene değişecektir. Dediğim gibi bunun değiştirme yolu bu arkadaşlar. Baskın fermanı atabilirsiniz. Söylediğim gibi. Aynı şekilde intikam alarak değiştirebilirsiniz. Buradaki dergi kısmından herhangi bir rakibinize veya önceki mücadelelerde kalan bir rakibinize ya da yan hesabınıza, benim dediğim gibi yan hesabım bu. E, yan hesabınıza saldırabilirsiniz. Bu şekilde e, vezirinizin değiştiğinizi göreceksiniz. Bu vezirim benim güçlü bir vezirim gördüğünüz üzere. Ve direkt hemen yok edeceğim. Hatta vezirime destek atsam mı atmayayım ya, boş verin. Şuradan iptal kısmına basacağım. Bu arada yirmi sekiz vezirini yendi rakibimizin. Ama sağlık olsun, benim işime yarar bir skor mu? Skor. Ee, çünkü mesela atıyorum baştaki gibi Semiz Ali olsaydı belki bir vezirini bile yenemeyecekti. Belki bir vezirini, belki iki vezirini yenecekti. Bana üç dört skor verecekti. Ama dediğim gibi şu an yirmi sekiz tane rakibimi yendim. E, vezirini yendim daha doğrusu. Bana Er Meydanı'nda elli beş skor elde etti. Bu karşı rakibimin biraz e, veziri az sayıda gördüğünüz üzere. Büyük ihtimal oyunu bırakmıştı çok eskiden. Ama niye hala Er Meydanı'nda geliyor onu da bilmiyorum. Belki de bırakmadı, ara sıra girdiğinden ötürü böyle bir şey oldu. Neyse, konumuz bu değil. Dediğim gibi daha çok veziri olan biri gelseydi, atıyorum birliğimden birinde kırk veziri olan veya diğer birliklerde atıyorum elli veziri olan var, kırk beş veziri olan var. Onlardan biri gelseydi karşıma skorumu kat be kat daha fazla artıracaktı bu olay benim için. Dediğim gibi Er Meydanı videomu izleyebilirsiniz. O şekilde o videoda hepsi var bunlara dair her şey. Zaten kartlar bölümünde zaten önceki kısımda söylemiştim, çıkmıştır. Aynı şekilde sizler kartlar kısmına girerek veya kanalıma girerek veya açıklama kısmına ben bırakırım linkini. Oradan ulaşarak o videoyu da izleyebilirsiniz. Bu şekilde birinci olabileceğinize ben eminim, iddialıyım diyebilirim sizlere. Ee, bu video biraz kısa olacak dediğim gibi. Bu e, veziri nasıl değiştiriyoruz? Bunu merak eden arkadaşlarımız vardı. Bana e, Telegram'dan bazı arkadaşlar sormuştu. Ben de bu şekilde bir açıklık getirmek istedim ve herkesin de faydalanması amacıyla da bu videoyu böyle bir YouTube'a yükleme gereksinimi, gereksinimi duydum. Ee, dediğim gibi bu video bu kadarlıktı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız aynı şekilde sevinirim. Bu videoda şöyle like atarsanız sevinirim. Çünkü herkesin kolay kolay bildiği bilgi değil. Sizler e, biliyor da olabilirsiniz, bilmiyor da olabilirsiniz. Like atıp bu videoya destek olup e, diğer arkadaşlarımızın da görmesini sağlayabilirsiniz. E, bu video hakkında olur, başka videolar hakkında olur, benim hakkımda olur, kanal hakkında olur. E, görüşlerinizi de, sorularınızı da, önerilerinizi de yorumlar bölümünde belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.